İsmim Zühal Erbişim. Çankaya Belediyesi'nde, Çankaya Evlerinde kağıt rölyef eğitmeni olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle kağıt rölyefte fil yapımı aşamalarını anlatacağım. İki kesim yaptım, hazırladım. Bunları görüp böyle bir fil alırsanız resmine rölyef yapmak için ayrıntılı kestim görmeniz için. Bu tarafı da boyutlandıracağım. Şurası niye boş diye sorarsanız üstüne ikinci sıra kapattığı için kulak kısmını aldım. Sonra o kulağı kullanacağım, filin kulağını. Fazla poster harcamamak için böyle çalışmalar da yapıyoruz. Malzemem kratuar, ara malzemem köpük, şeffaf silikon, boya kalemimiz keçeli. Yine üstüne silikonumu koyuyorum köpüğün. Birinci katla yapışsın diye. Şurada bir boşluğumuz olduğu için o tarafı boş bırakıyorum. Ya da buraya bir şöyle kağıt, karton da düşünüp yapıştırabiliriz. Tabii bu köpük, onu karton olarak düşünün.
Evet arkadaşlar, hafifçe bastırdıktan sonra silikon tutuyor. Sonra arka bacağını koyuyorum. Gövde ayırıyorum. Yine bir ütümü yapıyorum. Kalem ütümü veya kalem ütümü yapıyorum. Ya da arkadaşlar böyle bir ütü yapıyorum. Şimdi buna da koyacağım ara malzeme. Evet, arka bacaklı gövdesini koyuyorum. Yerleştirdim. Başımızı koyuyoruz hortumuyla birlikte. Onu da yükselteceğim.
Bütün küçük parçaları yapıştırdık. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Çankaya Belediyesi YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.